Necmettin Erbakan Üniversitesi Hadis Bilim Dalı Doktora öğrencisi Sefa Murat Hoca ile Bulûğu'l Meram dersleri başlıyor. Hafta içi her gün sabah namazını müteakiben TUBA Lİ'L-GUREBÂ Medresesi'nde.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Bulûğu'l Meram derslerimizle inşallah devam edirik. Kitab-ı Tahara bölümünün Babul Gusli ve Hukmul Cunubi bölümüne gelmiştik. İnşallah bugünkü hadislerimizle okuyarak inşallah bu şekilde bu hadisleri okuyup anlamaya çalışalım. Babul Gusli ve Hukmil Cunubi, gusül babı ve cünubun, cenabetin hükmüdür konumuzun ismi. 108. hadis. An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, el-mâ'u minel mâ'i. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, su sudandır. Ravahu Muslim ve asluhu fil Buhari. Bu hadis-i şerifi Müslim de rivayet etmiştir ve hadisin aslı Buhari'de yer almaktadır. Şimdi bu hadis-i şerifin anlamı nedir? El-mâ'u minel mâ'i. Burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yani teşbih, yani benzetme usuluyla birinci el-mâ'den maksat, el-mâ'udan maksat gusül suyudur. İkinci el-mâ'den maksat ise menidir. Yani gusül almak meniden dolayıdır. Yani insandan gelen meniden dolayıdır. Veya yani guslü gerektirecek sudan dolayıdır şeklinde ifade edebiliriz. 109. Hadis-i şerifimizle devam edelim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جهدها فقد وجب الغسل متفق عليه. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki erkek kadınıyla cinsi yakınlık yaparsa ona gusül yapması gerekir. Bu hadis-i şerifte Buhari ve Müslim'in rivayet ettikleri muttefakun aleyh hadis-i şeriftir.
110. Hadiste Zâde Muslimun ve illem yunzil ifadesini Müslim sahihinde ek olarak şu ifadeyi vermiştir. Ve illem yunzil, yani eğer meni gelmese bile, yani yakınlık olmuş ama meni gelmemiştir. Müslim'in bu ekinde yine de gusül vaciptir ifadesi yer almaktadır. Fakat bu görüşte yani mezhepler arasında farklı görüşler vardır. Genel anlamda yani cumhurun kabul ettiği görüşe göre yani Müslim'in bu ziyadesinde amel edilmiş. Yani meni gelmese bile yine guslün vacip olduğu ifade olunmuştur genel anlamda. Evet, 111. Hadis-i şerifimizle devam ediyoruz. وَعَنْ Enes'in radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil mer'ati tera fi menamiha ma yarar raculu kâle tagtesilu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında, uykusunda erkeğin <clears throat> gördüğü gibi bir şey gören kadın hakkında şöyle buyurmuştur. Tagtesilu, o da gusül alması gerekir. Muttefakun aleyh, Buhari ve Müslim hadisidir. Şimdi burada yani biz erkek olarak yani uyuduğumuzda bazı hallerde uykudayken bizde inzal <clears throat> yani gerçekleşiyor. İşte bu aslında bu uzun bir hadistir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kadında da aynı şey gerçekleşirse onun ne yapması gerekir sorusu üzerine Peygamberimiz de gusül alması gerekir. Yani erkekte de malumdur. Yani uykuda bile olsa öyle bir şey gerçekleşirse gusül alması gerekir. Aynı şey kadın için de bu rivayete göre geçerlidir. Zâde Müslim'un, Müslim'de şu ilave vardır. Fekalet Ummu Seleme ve hel yekûnu hâzâ. Ümmü Seleme dedi ki, yani böyle bir şey olur mu? Yani kadında da böyle inzal dediğimiz şey gerçekleşir mi? Kale, Peygamberimiz buyurdu ki, Naam, femin eyne yekûnu şebehu. Evet, oluyor dedi Peygamberimiz. Peki benzerlik nereden oluyor o zaman diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona cevap vermiştir. Yani demek ki kadından da yani sıvının geldiği bu hadis-i şerifle Peygamberimiz bildirmiştir. Yani doğan çocuğun hem anneye hem de babaya benzemesi bu sudan kaynaklanmaktadır. Peygamberimizin cevabına binaen.
112. Hadis-i şerif. Ve an Ayşe radıyallahu anha qalet Kânen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yagtesilu min erba'in. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dört şeyden dolayı gusül alardı. Minel cenabeti, cunupluktan dolayı, ve yevmil cum'ati, cuma günü, ve minel hacameti, hacamattan dolayı, ve min guslil meyyiti, ve ölüyü yıkamaktan dolayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gusül alardı demiştir Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a. Şimdi bu cenabet malumdur. Cuma günü faziletinden dolayı gusül alma konusu zaten gelecek. Hacamet konusu yani bu bedenden çıkan kan dolayısıyla ki Hanefi mezhebinin genellikle yani istidlal ettiği hadis-i şeriflerdendir. Ve min guslil meyyiti, bir de cenazeni yıkamaktan dolayı. Cenazeni yıkamaktan dolayı farklı görüşler vardır. Bazı görüşler yani cenazeni yıkamaktan dolayı gusül almanın sünnet olduğunu, bazıları hatta vacip olduğunu ki zahirlerdir. Bazıları ise yani bu konuda herhangi bir vücubiyetin olmadığını, muhayyer olduğunu, yani gusül, yani ölüyü yıkayan kimsenin muhayyer olduğunu, serbest olduğunu, dilerse gusül alır, dilerse de almaz şeklinde farklı üç görüşün olduğunu ifade edelim. Hadis-i şerifi Ebu Davud rivayet etmiş, İbn Huzeyme de bu hadis-i şerifin sahih olduğunu belirtmiştir. 113. Hadis-i şerifimiz. وعن Ebi Hureyre radıyallahu anh fi kıssati Sumame bin Usal. Şimdi Sumame bin Usal'ın kıssasından naklen Ebu Hureyre anlatıyor. İndema esleme ve emerahu'n nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem en yagtesile. Şimdi bu Sumame bin Usal Müslüman olduğunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona gusül almasını buyurmuştur. Bu hadis-i şerifi Abdurrazzak rivayet etmiş. Abdurrazzak da meşhur musannef sahibi Abdurrazzak'tır. Ve asluhu muttefakun aleyh. Bu hadis-i şerifin aslı da muttefakun aleyh'tir. Şimdi burada da yani bizim bildiğimiz normal diğer gusül sebeplerinden farklı olarak yani önceden gayrimüslim olan kimsenin Müslümanlığa girdikten sonra gusül almasını gerektiren bir rivayettir bu. Demek ki Müslümanlık yani beraberinde guslü de gerektiren bir konudur, bir husustur. Temizliği gerektiren bir konudur. Yani İslam genel anlamda temizdir, temizliği sever anlamında. Bu hadis-i şerifi de o şekilde anlayabiliriz.
114. Hadis-i şerifimizle devam edelim. Ve an Ebi Sa'idin radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Guslul cum'ati vacibun ala kulli muhtelimin. Cuma guslu akıl balik, yani belirgin bir yaşa ulaşmış, yani ihtilam olma yaşına ulaşmış her kese vaciptir diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ahracahu seb'a. Bu hadis-i şerifi Kütüb-i Sitte müellifleri ve Ahmed bin Hanbel rivayet etmişlerdir. Bu rivayete göre de yani Cuma günü gusül almak genel anlamda sünnetinde yani tekitlenmiş bir sünnet olarak kabul edilmiş ve hatta yani Cuma günü gusül almanın yani sevap olduğunu ifade eden rivayetler de vardır ki yani bu anlamda gusül, yani Cuma guslünün önemini ifade eden bir rivayettir bu. Cuma günü ne zaman yani gusül alınırsa bu sevap yerine gelmiş olur konusu üzerinde farklı görüşler vardır. Bazı alimler yani Perşembe günü akşam namazından sonra başlar ta ki Cuma namazına kadar devam eden süreyi ifade etmişler. Bazıları Cuma günü sabah namazından itibaren akşam ilkindi namazına kadar olduğunu ifade etmişler ki yani böyle farklı görüşler vardır bu konuyla ilgili. Ama yani kabul edilen genel görüşe göre ise cuma namazına kadarki süredir ki o zamanda eğer cuma guslu alınırsa bu sünnet yerine gelmiş olur. 115. Hadis-i şerifimiz ve an Semurata radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men tavadda'a yevmel cum'ati febiha ve ni'met. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kim cuma günü abdest alırsa ne güzel, bu ne güzeldir. Ve men ihtesele fel guslu efdalu. Kim gusül alırsa gusül daha faziletlidir, gusül daha güzeldir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Bu hadis-i şerife de baktığımızda aslında yani gusül almanın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok güzel olduğunu fakat vücubiyet anlamında değil sadece sünnet anlamında olduğunu anlamış oluruz. Bu hadis-i şerifi 5 eser müellifi yani Sünen-i Erba'a ve Ahmed bin Hanbel rivayet etmişler ve Tirmizi bu hadisin sahih olduğunu hasen olduğunu belirtmiştir. Ve an Ali'in radıyallahu anh kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuqri'una'l Kur'âne mâ lem yekun cunuben.
Ali radıyallahu anh diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize cünüp olmadığı günlerde veya cünüp olmadığı sürece Kur'an okuturdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifi yani yine 5 eser müellifi rivayet etmişler. Ve hâzâ lafzu Tirmizi ve hassenehu. Buradaki geçen ifade yani lafızlar Tirmizi'nin süneninde geçmektedir ve Tirmizi bu hadisin hasen olduğunu belirtmiştir. Ve sahhahu İbn Hibban. İbn Hibban ise bu hadisin sahih olduğu görüşündedir. Burada bizim dikkatimizi çeken bir husus, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an okutuyordu. Yani cünüp olmadığı sürece Kur'an dinlemenin anlamına gelmektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yani cünüp olmadığı günlerde yani Kur'an okutuyormuş ve o Kur'an'ı dinliyormuş. Burada ise bu cünüp olmadığı ifadesi bizim dikkatimizi çekmektedir ki yani demek ki cünüp olunduğu günlerde Peygamberimiz cünüp olduğu vakitlerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an dinlememiştir. Ama zikirle meşgul olduğu, o da dahil içten, kalben zikirle meşgul olduğunu ifade eder.
Mefhum.
Dinlememiştir derken yani okutturmamıştır.
Okutturmamıştır. Yani okuyup dinlemek. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birine Kur'an okutur. Yani bu Peygamberimizin malum sünnetidir. Yani belli sahabiler vardır. Özellikle 4 sahabenin ismi geçer ki çok güzel Kur'an okumuşlar ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları sık sık dinlemiş Kur'an okumalarını. Yani tabi başka sahabiler de vardır rivayetlerde de. Ama özellikle o 4 sahabinin Kur'an'ı bu 4 kişiden öğrenin diye özel bir hadiste var Peygamberimizin. Abdullah bin Mesud mesela bunlardan bir tanesidir. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o Kur'an okurken onu dinlerdi. İşte Hazreti Ali de onu diyor. Yani bize okutmazdı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an. Yani dinlemek anlamındadır burada. 117. hadis-i şerifle devam edelim. وعن أبي سعيد الخدري radıyallahu anh قال قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İza ata ahadukum ehlehu thumma arada en ya'uda felyetevadda beynehuma vudu'en. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sizden biriniz eşiyle yakınlık ederse ve tekrar yani yakınlıktan sonra tekrar bir daha yakın olmak isterse bu iki yakınlık arasında abdest alsın diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Zâdel hakimu, bu hakim de şöyle bir ilave vardır. Fe innehu enşatu lil avdi. Çünkü abdest almak yani tekrar yakınlık için daha daha insanı aktif hale getirecek diye tercüme edebiliriz enşatı.
Neşit, değil mi?
Naşit hal, dinç hale, evet, dinç hale getirir diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o şekilde
Dinç hale getir.
Neyse.
buyurmuştur.
Bir daha hocam onu.
Fe innehu enşatu lil avde, çünkü abdest almak, oradaki hu abdeste racidir. Çünkü abdest almak yani tekrar yakınlık için daha dinçleştiricidir. Yani tekrar yakınlık için dinçleştiricidir diye tercüme ettik. Burada da yani yakınlıktan sonra temizlenmeni ifade eden hadis-i şerifler var. Hadis-i şeriftir ki yani hiç olmazsa yani namaz vakti değilse namaza kadar aranda temizlenmeyi ifade eder, abdest almayı ifade eder. وَلِلْ اَرْبَعَةِ عَنْ Ayşe radıyallahu anha qalet, yani Sünen-i Erba'da geçen Hazreti Ayşe'den rivayet olunduğuna göre Hazreti Ayşe buyurdu. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yenâmu ve huve cunubun. Hazreti Ayşe diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cünüp olduğu halde uyurdu. Min gayri en yemesse mâen, herhangi bir suya dokunmadan, yani suya dokunmadan uyurdu. Ve huve ma'lulun, fakat bu hadis-i şerifte bir illet vardır. Şimdi bu hadis-i şerife göre ise, yani Hazreti Ayşe'nin bu rivayetine göre ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani yakınlıktan sonra hiçbir suya dokunmadan yani olduğu hal üzere o şekilde uyuduğunu ifade eder. Fakat bu hadis-i şerif ile genel anlamda amel edilmemiştir bu rivayetle. Diğer hadis-i şerifimizle devam edelim. 119. hadistir. Ve an Ayşe radıyallahu anha qalet kan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ iğtesele minel cenâbeti yebda'u feyagsilu yedeyhi. Yine Hazreti Ayşe'den gelen rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cünüplükten dolayı gusül aldığında önce yebda'u yani başlardı, feyagsilu yedeyhi ve ellerini yıkardı. İki elini yıkardı. Sümme yufrigu biyeminihi ala şimalihi, sonra sağ eliyle sol eline su dökerdi. Feyagsilu fercehu ve fercini yıkardı. Sümme yatavaddau, daha sonra ise abdest alırdı. Sümme ye'huzul ma'e, daha sonra yine su alırdı. Feyudhilu asabi'ahu fi usuli şa'ri ve parmaklarını saçlarının dibine sokardı. Saçlarının dibinde gezdirirdi. Sümme hafene ala ra'sihi selase hafenatin, daha sonra başına 3 avuç su dökerdi.
Sümme afada ala sairi cesedihi. Daha sonra da bedeninin diğer yerlerine de su akıtırdı, su dökerdi. Sümme gasele ricleyhi. Daha sonra da en sonunda da iki ayağını yıkardı. İşte bu şekilde bu hadis muttefakun aleyh olarak rivayet edilmiştir. Ve lafzu li Muslim. Fakat burada geçen ifadeler, lafızlar Müslim'in sahihinden alınmıştır.
Efendim ne oldu?
Hafene bir avuç su dökmek. Hafene bir avuç su alıp üç avuç su döküldü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ifade farklı şekillerde geçmektedir. Burada hafene şeklinde ifade olunmuştur. Hufnun zaten avuçtur. Avuç. Hufun da var o avuç şeklinde. 120. hadis-i şerifimizle devam edelim. Velehuma, yani velehuma dediği Buhari ve Müslim'i kastediyor müellif. Velehuma fi hadisi Meymune, yani Meymune hadisinde sümme afraga ala fercihi, daha sonra fercinin üzerine su döktü şeklinde geçmektedir. Bakın yukarıda dikkat ettiyseniz feyaghsilu fercehu ifadesi geçmekte. Yıkadı anlamında ama burada ise yıkamak yoktur. Sadece su döktü anlamındadır. Fegaselehu bişimalihi. Burada da geldi de. Yanlış yaptık herhalde. Fegaselehu bişimalihi, su döktü fercinin üzerine ve sol eliyle yıkadı. Sümme darabe bihel arda, daha sonra eliyle, yani sol elini, bihaden maksat sol elidir. Sonra sol elini toprağa vurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve fi rivayetin, bir rivayete göre de femesahaha bit-turabi, sol elini toprakla meshetti. Yani elini toprağa şu şekilde sürdü. Elini toprakla temizledi. Ve fi ahirihi, bu rivayetin sonunda sümme eteytuhu bil mindili feraddahu. Şimdi Meymune Hazretleri diyor ki ben peygambere bir mendil getirdim. Yani elini kurulasın diye. Feraddahu, fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu kabul etmedi. Geri çevirdi. Ve fihi ve ceale yanfudul ma'e biyedihi. Yani yine aynı rivayette geçiyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem elindeki suyu serpti. Şu şekilde elini silkerek serpti. Yanfudu serpti. 121. hadis-i şerifimizle devam edelim. Ve an Ümmü Seleme radıyallahu anha galet, Ümmü Seleme'den gelen rivayete göre demiştir. Kultu ya Resulallah inni imra'atun eşuddu şa'ra ra'si. Ya Resulallah, ben saçımı, yani başımın saçını bağlayan bir kadınım. Eşuddu bağlayan bir kadınım.
Efe enquduhu li guslil cenabeti. Yani cenabet guslü için saçımı çözeyim mi, saçımı açayım mı diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sormuş. Ve fi rivayetin, bir rivayette göre ise vel haydati, yani li guslil haydati, yani hayız gusülünden dolayı saçımı açayım mı diye geçmiştir. Fekale, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurmuştur. La, hayır, innema yekfiki en tahsi ala ra'siki selase haseyatin, sana başına 3 avuç su akıtman, su dökmen yeterlidir diye Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermişti. Burada da tahsi haseyatin, bu da avuç anlamını, yani 3 avuç anlamı, yukarıdaki ifadenin bir farklı şekli.
Avuç diyelim o zaman.
Evet.
Hufnun farklı şekilde.
Şimdi bu rivayette de yani bakın, yani normalde fıkıh kitaplarında biz baktığımızda bazı alimlerin yani genel anlamda görüşlerinin yani kadının saçını açmazsa bile saç diplerine suyun ulaştırılması konusu geçmektedir. Fakat bu rivayetin zahiri anlamına baktığımızda yani saç diplerine suyun ulaşmasına hiç değinilmemiş. Sadece yani başa 3 kere suyun akıtılması ifadesi yer almaktadır ki yani bu rivayetle amel eden görüşler de vardır ki yani saç diplerine illa da suyun ulaşmasına gerek yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece 3 kere suyun akıtılmasını ifade ederek bu şekilde yetinmiştir. Diğer rivayetimizle devam edelim. Ve an Ayşe radıyallahu anha qalet, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe buyurdu ki Peygamberimiz buyurdu. İnni la uhillul mescide li haidin ve la cunubun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ben cünüp ve hayız olan için mescidi helal görmüyorum. Bunlara mescide girmek helal değildir. Ravahu Ebu Davud ve sahhahu İbn Huzeyme. Bu hadis-i şerifi Ebu Davud rivayet etmiş. İbn Huzeyme de bu hadisin sahih olduğunu belirtmiştir. Ve anha qalet, yine Hazreti Ayşe'den gelen rivayete göre kuntu agtesilu ene ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min inâin vahidin. Ben ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tek kaptan gusül alardık. Tahtelifu eydina fihi minel cenabeti. Bizim ellerimiz suya dalıp çıkardı veya birbirine dokunurdu şeklinde anlam verilecek. Minel cenabeti, yani bizim aldığımız gusülle cenabetten dolayı olurdu.
Müttefakun aleyh, bu hadis-i şerif de müttefakun aleyhtir. Zade İbn Hibban, İbn Hibban da şu ilave verdi. Var. Ve teltaki, yani ve teltaki eydina, bizim ellerimiz birbirine dokunurdu ifadesi vardır İbn Hibban'da. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre'den gelen rivayete göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnne tahta kulli şa'ratin cenabeten. Muhakkak ki her saç telinin altında cunupluk vardır. Fagsilu şa'ra, saçları yıkayın ve enqul beşera, bedeninize, teninizi de temizleyin. Teninizi de temizleyin. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi ve da'afahu. Bu hadis-i şerifi Ebu Davud ve Tirmizi rivayet etmiş ve ikisi de bu hadisin zayıf olduğu görüşündedir. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi.